Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Orhan. Bugün yeni serimiz bir seviyeye başlayacağız. Bir seviyenin olayını biliyorsunuzdur zaten. Bilmeyenler için de hemen anlatayım. Bir seviyenin olayı bir seviye karakterlerle sizin verdiğiniz challenge'ları yapmak olacak. Az önce kaydı açmayı unutup şöyle 3 tane maç attım. Gördüğünüz gibi. Ama maalesef kaydı açmayı unuttum. Şimdi biraz maç atacağız. Bu arada bu kupa yolu ile ilgili sizden bir öneri almak istiyorum. Bu kupa yolunu belli bir kupa aralığında mı toplayalım? Yoksa kupa yolunu her videonun sonunda beraber mi toplayalım? Bu arada hangi kupa aralığında toplayacağımızı da yazarsanız mutlu olurum. O zaman hemen maçımıza başlayalım. Savaş topunda oynayalım. Daha şey olur. Hızlı olur. Nita'yla girelim maçımıza. Zaten ben bir seviye challenge'ı daha önce denemiştim video haricinde. Yaklaşık 4000 kupa kasmıştım bir seviye karakterlerle. Yine başarılı bir video serisi, daha uzun soluklu bir video serisi olursa daha güzel olur demek istiyorum. Böyle bir ayımızı atalım. Öldük. Haydi oğlum. Güzel. Nasıl patladı, güzel. Tamam, koltuğunu alır. Tuzak var mı? Bilmiyorum. Evet, kaçıramadım be. Bir seviye ya, benim bu kupada biraz botluğum tuttu aslında ya. Hiç zor olmamalı. Hani bir seviye bile olsa bu kupalarda daha sıfır kupalardayız hani. 30-40 hesabın toplam kupası. Karakter kupaları sıfır. Ama işte adamlar sıfır değil. Bizim gibi bir seviye değiller yani. Hasarları çok. Hani oynamayı bilmeseler, sadece otomatik bassalar bile beni öldürebilirler. Ve bu arada Shelly gol attı. Güzel. Şöyle bir ayağı atayım abi önden. O ayının arkasına doğru gidelim. Şöyle şöyle şöyle. Colt. Colt. Ha, Colt ya. Abi nasıl adam atıyorsun Supercell ya. Kızgınız. <laughs> Kıralım şurayı da, geliyorlar yine. Ay ben bu boğunun tuzaklarına tüküreceğim ya. Abi bo tuzaklarıyla oynuyor bu maç sadece ya. Anlamadım vallahi.
Evet, gole doğru gidiyoruz. Abi siz nasıl bir salaksınız ya? Tamam, golümüzü attık, maç bitti. Olması gereken bundan bir dakika <laughs> falan erken bitmesiydi ama ben kill alamamışım. Ayıp. Benim ayıbım. <laughs> Bu arada ilk kademede 500 altın, bunları almayı unutmuşuz. Şöyle 500 500 aldık. O zaman biz bir maç daha atalım şöyle. Bir maçımıza daha girdik. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada Allah nasip ederse haftada 6 gün video atmayı düşünüyorum. Hani pazar günleri hariç her gün video atmaya çalışacağım. Garanti 3-4 gün video gelir haftada. Ama öyle 5 günü 6 günü garanti edemem size. Ama 3-4 gün garanti video gelecek. Bu arada kanalda yeni video serilerine, yeni oyun serilerine başlayacağım arkadaşlar. EAFC Sports Mobile gibi. EAFC Mobile, eFootball, Clash Royale gibi. Bu videolarla ilgili ya da istediğiniz başka oyunlar varsa o oyunlarla ilgili konseptlerinizi, fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hesap maxlamak olabilir. 3 günde 5 günde para yatırmalar. O sizin isteğinize bağlı. Ve bu arada maçı da kazandık sohbet eşliğinde. Güzel maçlar yapıyoruz. Bir maçımıza daha girelim. Girelim bir maça daha bakalım. Picasso, Chipper Sniper ve Chemist geldi. Hocam kimyagerler gelmiş, sıkıntı. Kimyager abi seni bir keselim. Oba, Jackie koşuyor üstümüze. Şu Jackie kostümü çok güzel ya. Tamam El Primo sendeyiz. Bravo. Güzel takım arkadaşlar geldi bu sefer şansımıza. Şöyle bir ulti attım. Abi Edgar oynayanları hiç sevmiyorum yani. Edgar karakterini hiç sevmiyorum. Bana çok toksik bir karakter gibi geliyor. Yani genel kanı böyle zaten. Brawl Stars'la ilgili. İşte Edgar toksik karakter, veletler oynuyor. Ya ben de pek haz almıyorum Edgar'lardan, oynamaktan da, oynayanlardan da.
Pek azaldığını söylenemez ve bu arada maçı kazandık. 6 dakikada bu maçımızı da kazandık. Şöyle tekrar oynayalım yani, tekrar oynamamızı verelim. Bugün yaklaşık bir 100 kupa olamayız ama 70 kupa bandına kadar çıkabiliriz. Abicim niye son saniye kadar bekliyorsunuz? Madem tekrar oyna vermeyeceksiniz yani. Mantıksız bir hareket. Ama günün sonunda tekrar oynayabildik. Star Waters. Hah, ismin güzelmiş yani. Şöyle Jesse'yi kestim. Abi şu ikisi var. Şu ikisi iç içe zaten. Şöyle şöyle. Şunu da attım. Güzel. Geliyor. Topu atalım, şuna saldıran. Tamam, topu bir de bu al. Bir de ultisini harcadım. Müthiş. Ultimi şunlara attım bu sefer direkt arkalarına doğru. Abi çok güzel. Ayı ulti kullandı. Ultisini boşa attı. Bu topu bırakıp adama saldırsan. İşte adamı bırakıp topa odaklanmak saçma bir hareket oldu. Onun için şöyle. Şöyle hemen hızlı çıkalım. Barley var. Onu hemen alalım. Şu kalenin önünün açık olmaması. Şu top Bo'ya paslamak isterdim ama Bo toptan kaçıyor, anlamadım. Şöyle oynayalım. Bo'nun arkasına doğru gidelim şöyle. Jesse'nin mermileri sekip sekip bize geliyor ve gol attık. Güzel. Toksik oynamayı hiç sevmem bu oyunu. Şöyle saldıralım abi. Aldık onu. Abi ben o Jesse'yi alayım, sen de git golümüzü at. Gözünü seveyim. Bak bütün oda ayıya çektim. Hadi oğlum tersten gir. Yap bir şeyler. Lan! Lan be! Adam ikimiz aynı anda kesti. Bir de top şey oldu. Çizginin üstüne sekti. Olmadı bu ya. Bizim Bo yine öldü bu arada. Bizim Bo'nun kolu mu yok anlamadım. Şöyle bir atayım sana şunu. Sen ultini falan ona at, tamam mı? Hadi Nita. Lan gir gir. Gol kazandık. Güzel. Güzel bir maç oldu. Hadi çıkalım bakalım. Star hediyemizi açtık. Ender. Tamam. Savaş topunda aman hesaplaşmadaki yeni haritamız Nilüfer Yasa. Güzel. Oynayabiliriz. Bir maça daha girelim arkadaşlar o zaman.
Evet, maçımıza girdik. Karşıda güzel bir komp var. Bizim yanımızda da bir ve Mortis var. Oha lan, yüksek kupalı bir adam attı sanırım yanımıza. Mortis'ten bahsediyorum. Oo, yüksek kupalı olsa ne ki, oynamayı bilmiyor herhalde. Direkt gitti öldü yani, anlamadım. Niye öyle bir harekette bulun? Ah. Ya. Hayır ya. Ulti boşa attık ve Mortis yine öldü. Adamlar hasar vuramadan ölüyor neredeyse. Yani utanmasa hasar bile atamayacak da. Abi gidelim. Atarım lan. Şöyle bir sektirelim, attık. Çok güzel. Bir gole daha ihtiyacımız var bu maçı kazanmak için. Hop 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 geliyor, üstüme geliyor. Şöyle Emze bir ulti atalım. Emz tamam. Al Mortis'cik. Mortis buradayım. Mortis'ciğim. Mortis terse dön dedim de o nasıl terse dönüş? Biliyorsunuz ki. Aga tamam, ben size bir ay daha yapıştırayım da top nerede ya? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Allah, adam beni kesti lan arkadan arkadan. Kazandık. Ve bu da videomuzun son maçıydı arkadaşlar. Bir seviye challenge'ın devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda challenge'larınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Şu hemen star hediyelerimizi de toplayalım, açalım. Destansı yazdı. Güç puanını hiç kullanmayacağız. Anlamsız oldu. Bugünlük bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.